Evet, pürmüz de geldi.
Aa, pürmüz geldi.
Evet, şu an size çok farklı bir tatlı sunumu
Şov yapmaya geldi.
Ama krem brülenin üzerine bir görelim.
yapacağım. Evet, şu an bunu yakalım Zuhal Hanım.
Aa.
Aa, of, of, ona lan.
Oo. İndirsene biraz, getirsene. Huu. Harika. Evet, krem brüle.
Buyurun.
Gördün mü? Gördün mü bak?
Oo. Evet, krem brülemizi pürmüzle.
Tarık Bey buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Oo, yana yana. Şimdi restoranlara da gittiğimizde bir alev şov yapıyor ya herkes.
<laughs> Evet.
Bir yakıyorlar.
Aa, ikinciyi nasıl tedarik etmediniz?
O bence onun ilk... Yeni aldım bunu, temiz, sıfır.
Yiyin, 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 saldırın, yiyin.
Buyurun.
Yere koyar mısın, alırım oradan.
Şuradan alın ki tabak sıcak değil, soğuk.
Yo.
Tabağı evet yanımızda getirip pürmüzle servis yapması yakıştı ama tatlının o serviste çıkması yakışmadı.
Tatlıyı gözümüzün önünde yapması bence bir şov gibiydi yani. Neden yapmadı? Neden mutfakta yapmadı? Ama onun yaptığı bir şov.
Evet, krem brüle hepimizin bildiği bir tatlı olsa gerek diye düşünüyorum.
Ben tatlıyı beğendim Zuhal Hanım ama hani bu kadar deniz mahsulü ürünün yanında hani sütlü değil de daha farklı bir tatlı beklerdim.
Afiyet olsun. Farklı bir tatlı mı beklerdin? Anladım.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ama güzel olmuş diyorsun.
Evet, beğendim.
Evet Şerife.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ben de o kadar deniz üründen sonra Fatma Hanım'a çok katılıyorum. Aslında bir helva patlatsan olurdu yani şey. Benim damak tadıma belki daha çok uyabilirdi.
Evet. Hı hı.
Hani sen böyle tercih etmişsin.
Hı hı.
Tatlı güzel, kötü değil bu arada.
Afiyet olsun.
Evet.
Tatlının belki sunumu biraz daha iyi olabilirdi. Hani kendisi teknikten teknikten bahsediyor ya sürekli hani.
Nasıl sunacaktık ki bunu?
Hayır, daha böyle hani kuplarda falan daha güzel ya da daha değişik bir kaseler
Daha güzel bir şeyler içinde
Ama
olur.
çorba.
bardaklarda falan yapıp çıkartıyorlar, o şekli
Evet.
Evet, öyle durabiliyor çünkü bu.
veriyorlar kalıpta. Tatlının kendisine, evet.
Servis tabağına ters çevirip falan.
Şu krem karamel kapları gibi yani hani o tarz bir şey de olabilirdi.
Ya evet olabilir. Doğru olabilir. Kase yerine doğru söylüyorsun.
Aynen hani şu yemek kasesi gibi ya,
Doğru, o konuda haklısın, hak verdim.
Yani ev usulü sütlaç gibi sunmuşsunuz yani. Ben hani dün tatlımı kupta sunmuştum mesela.
Evet, niye farklı bir sunum yapmadın?
Tabağım vardı ama tam 6 adet tabağım yoktu. Onun azizliğine uğradım. Herkesin de farklı farklı.
Ha, takım olsun istedin.
Evet.
Ayarlayabilirdiniz. Ben mesela aldım, yeni aldım mesela kuplarımı falan hepsini yapacağım tatlıya göre.
Hepsi takım olsun.
Siz de ayarlayabilirdiniz.
Yani ben yemeklerimle ön plana çıkmak istedim. Siz o şekilde ön plana çıkmak istediniz.
Siz yani gösteri yapmak için yani kendi ağzınızla söylüyorsunuz zaten imza yemeklerin falan diye.
Yok, ben gösteri yapmak istemedim. Lezzetimle ortaya çıkıyorum. Yemeklerimle. Evet, yemeklerimle ön plana çıkıyorum yani.
İşte yemekleri gösteriyorsunuz, şov, böyle şeyler,
Hı hı.
yoksa tadı güzel yani hani
ateşler falan filan.
Anladım. Tadı güzel diyor.
şey olarak.
Doğru, sunum daha farklı olabilirdi.
Yani evet.
Çağla?
İçinde böyle ufak ufak parça parça bir şeyler var. O şey mi olmuş?
Onlar jelatin.
Lapa mı? Ha, onu anlayamadığım
Jelatin kullanılıyor.
Hı hı.
için
Jelatin kullanılıyor, evet.
Yaprak jelatin koyuyorlar.
acaba dedim hani karıştırmadın da unuttun da hani şey kaldı.
Yok, karıştırdık. Jelatin onlar.
Bu tatlı öyle yaprak jelatinle yapılıyor.
Evet.
İmza atmış yemeklerin olabilir ama menü sıralaman hiç iyi olmamış bence. Devamlı deniz ürünleri kullanmışsın ve Eti çıkarmışsın oraya.
Hı hı.
O deniz ürünlerini yedikten sonra o etin tadını fazla alamıyor insan.
Uyumsuzluk.
Hani bir balıkçıya gittim bir köfte iste gibi oldu.
Hı hı. Evet.
Ben de Fatma Hanım'a katılıyorum. O kadar deniz ürünlerinden sonra sütlü tatlı krema işte her
Süt krema var gerçi. Süt yok ama yine eşdeğer, evet.
Süt yok.
neyse bunu doğru bulmuyorum. Çünkü gerçekten bizim oralarda da hani balık yediğin gün işte yoğurt, süt gibi şeyler, peynir gibi kullanılmıyor.
O bir şehir efsanesidir. Eğer tatlı su balığı değilse, taze bir balıksa, ben de bu hep aynı örneği vermekten sıkıldım yıllardır ama balıkçıya gittiğinizde de bir sürü yoğurtlu meze
Evet.
Haklısınız.
gelir. Üzerine de dondurmalı falan tatlılar gelir.
Evet haklısınız ama şey
Yani onun da içinde süt vardır. Ona katılmıyorum ama farklı bir tatlı olabilir miydi dersen olabilirdi tabii ki.
farklı, evet haklısınız, ben size katılıyorum.
Olabilirdi. Ama hani karidesin üstüne de şeyli bir şey yenmez mi? Yenir.
Sadece konu Berfu olunca böyle herkesin her şeyine şey veriyor ya, taktik veriyor ya, çok farklı bir menü bekledim. Lezzet var mıydı yemeklerinde? Lezzet vardı. Ona bir şey demiyor.
Farklı bir menüydü zaten. Farklıydı. Bir hayli farklıydı.
Farklı farklı ama çok böyle hep deniz ürünleri ve ortada şey incik.
Bence de. Tatlı nasıl olmuş?
Ben bunu anlamsız buluyorum.
Çağla, tatlı nasıl?
Tadı güzel.
Afiyet olsun.
Evet, fena değil.
Evet, sen beğendin mi Tarık? Suratın ekşidi senin, hayırdır? Sevmedin mi?
Biraz sevmedim ben bunu. Benim biraz daha yok, daha önce de ben
Niye yemedin daha evvel? Ne irite etti seni? Neyden hoşlanmadın?
tereyağlı kokusundan, krema kokusunu sevmiyorum.
Tereyağı ve yok
Tereyağı yok.
Tereyağı yok bunda ya.
bunun içinde.
Kaymak kokusunu ben sevmiyorum.
Kaymak da yok.
Kaymak.
Kaymak da yok.
O koku geldi benim burnuma. O.
Ama onların hiçbiri yok.
Yoksa ben bırakmazdım biliyorsun. Ben yemek bırakmazdım.
Tarık Bey,
Bir gram olsa bırakmazdım.
Olmayan şeylerin nasıl aldın sen kokusunu, tadını?
O kokusunu bir aldım işte.
Kremayı falan mı acaba?
Kremanın kokusu mu diyeceğim?
İşte krema, o kaymak kokusu var ya krema.
Yaktı hani üzerine. O mu sen şey yaptı acaba?
O benim beynimi işte yaktı işte.
Gene beyin gitti.
Yoksa ben yemek bırakmazdım. Yani Berfu'ya bugün çok farklı bir menü bekliyordum. Beni yanılttın.
çok farklı bir menü bekliyordunuz.
Zaten
Bence menü
Evet, yok, evet.
farklı da sıralama
farklıydı zaten.
Daha ne kadar farklı olabilir?
yanlış olmuş.
Farklı bir şey beklerdim diyorsun.
Ya karıncalardan, böceklerden bir şeyler getirdi önüme. Yemediğim şeyleri getirdi ya. Daha da ne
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 söyleyeyim ben?
karıncası ne?
Yemediğiniz şeyleri denemiş oldunuz işte.
bekliyordunuz ki Tarık Bey?
Bu güzel bir şey değil mi? Farklı bir şeyler denediniz. Yarın öbür gün böyle bir şey karşınıza çıktığınız zaman evet ben yedim bunu falanca yerde yemiştim. Böyle bir lezzeti vardı bunun diyebiliyorsunuz.
Evet Tarık, ama söylediğin şeyler ya biraz tutarsız.
Ben hem överim hem de yükseltirim.
Dur bakalım.